Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Yine sizinle yaz geliyor artık. Yeni bir ürün paylaşmak istiyorum. Bakın şöyle kağıt iplerle ördüğümüz çanta. Bunun örümünü hemen çok kısa bir şekilde anlatalım mı?
Yani şöyle diyeyim, motif motif başlanıyor zaten. Şu gördüğünüz ön taraftaki parça parça örülüyor.
Hı hı.
Sap kısmı komple bütün olarak çıkıp o şekilde bitiyor. Bu parçadan 1, 2, 3, 4 parça şeklinde örülüp sapları da ayrı bütün olarak birleştiriliyor.
Bakın alt tabanına da bakalım.
Altı normal sık iğneyle ya da trabzanla yapabilirsiniz ya da kendiniz ona göre taban başlayabilirsiniz.
Hı hı. Evet çok güzel bir fikir olmuş arkadaşlar. Ben hiç fark etmemiştim aslında bunun motifi olduğunu.
Aynen, bütün, aynen, aynen.
Bakın 4 ayrı parça motif.
Aynen. Sapları bütün örülüyor, evet.
Birleştirmelerde de hemen sapları da devam etmişler. Bütün altta ayrıyetten bir taban çalışılmış.
Hı hı.
Evet bu örneği geçen seneden çok biliyoruz.
Eski modelimiz aynen. Fıstık örneği, evet.
Fıstıklı bir örnek.
Aynen.
Şu şekilde heybe örneğimiz.
Fular takılıp süslenebilir veya istediğiniz bir aksesuara takıp süslenebilir.
Evet şuradan değil mi? Aksesuar, çanta aksesuarları da çok güzel oluyor.
Aynen.
Bakın arkadaşlar yine farklı bir model daha.
Aynen.
Bunu da hemen anlatalım mı?
Aynen. Bu da alt tabanı oval şeklinde başlanıyor ama sayılar tabii aklımda kalmadığı için yani kendiniz ölçüsüne göre hani ayarlayabilirsiniz kendi istediğiniz ölçüye göre.
Hı hı.
Güzel bir örnek. Bu da trabzanlarla ve fıstıklarla da yapılıyor.
Çok güzel olmuş ama.
Aynen, aynen bu şekilde.
Bak şöyle şu şekilde.
Aynen.
Bence çok güzel, çok şık.
Bundan sırt çantası da yapılıyor. Hani şey yuvarlak oval model her şeye gidiyor.
Evet, bu model.
Hani bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar bakın bu kendi tasarımın mı?
Aynen. Değil değil. Gene bir aynen aynen izlemiştim.
Daha önce bir yerde mi görmüştün?
Bu da altıgenle başlıyor. İki tane altıgen parça birleştiriliyor. Birleştirmesi birazcık farklı. <laughs> Aynen.
Evet ben bulamadım çanta.
Şimdi şu şöyle bir parça. Şu alt bir bütün parça ve şu bir parça.
<laughs> Tamam.
Üç parçadan oluşuyor.
Hı hı.
Altıgenin tamamı altta. İkisinde de yarıda bırakıyoruz altıgeni.
Ha, tamam anladım ben.
Sonra onları birleştiriyoruz. Bu şekilde bir oluşum ve içi de çok gayet geniş bir çanta.
Evet.
Yani dışından göründüğü gibi de içi geniş gözüküyor.
Bakın. Çok güzel bir çanta olmuş.
Hı hı. Aynen. Ve püskülle istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz.
Şöyle. Arkadaşımızın sayfasını ben birazdan etiketleyeceğim arkadaşlar. Çantalarla ilgili olan her şeyi ona sorabilirsiniz. Bu ürünler biliyorsunuz ki bizim arkadaşlarımızdan gelen ürünler. Bazen bana sorduğunuzda cevap veremiyorum. Çünkü inanın ben de bilmiyorum.
Aynen, aynen.
Hani çok detaylarını. Evet bu çok klasik bu senenin motifi.
Aynen. Mozaik model dediğimiz mozaik modeli.
Evet. Bu motifi çok seviyorum. Ben hırkalarda da battaniyelerde de.
İstediğiniz kadar küçük, aynen küçük büyük istediğiniz kadar ölçüyü büyütüp yapabilirsiniz istediğiniz şekilde.
Evet şöyle. Bakın dört çok çok evet çok şık olmuş değil mi?
Dört motif aynen. Aynen. Güzel olmuş.
Evet komitemiz orada oturuyor. <laughs> Onaylandı değil mi?
<laughs>
Onayladık mı?
Aynen.
Ben de çok beğendim gerçekten.
İçi doluyken.